Kocası Seyrettin'in kadınlara olan aşırı zaafı yüzünden kalp krizi geçirip ölmesi ve köyünün Belkıs Barajı sularının altında kalması üzerine devletin yaptırdığı prefabrike konutlara yerleşmeyi reddeden Kibar Ana İstanbul'a, çocuklarının yanına gitmeye karar verir. İstanbul'da kurulu düzenleri gereği onu misafir edemeyecek olan üç kızı ve bir tane de hayırsız oğlu vardır. Kibar Ana yıldırım gibi düşer tepelerine. Onlara unuttukları değerleri hatırlatmak için damatları ve kızları ile amansız ama bir o kadar da komik bir mücadeleye girişir.
O hecin devesi nerede kaldı kızım?
Aman anne, sen de hem sevmezsin hem de sabah sabah onu ararsın ha.
Allah korusun. Kim arıyor ki? Biliyorsun bizi numaradan. Emme onu gerçekten ısırdı köpek. Bir yerlerde ağzı köpürerek karşıma çıkacak diye de korkuyorum.
O bugün erken gitti anne. Önce iğnelerini olacak, oradan da Yükselen Palas Oteli'nden yorgan işi almış. Sabahtan gideyim de bir an evvel yetiştireyim dedi. Eğer bu partiyi bugün yetiştirirse sonra daha çok vereceklermiş.
Yetiştiremez olur inşallah.
Aa, öyle deme anne.
Niye demeyecekmişim ki? O benim yetiştirdiklerime hiç acıdı mı?
Yahu işler yetişmeyecek kardeşim.
Bana ne?
Yahu koskoca muhtarlığın elektriği kesilir mi?
Ölçek fark etmiyor. İsterseniz küçülün öyle keselim. Şimdi dünyada o moda. Her yer küçülüyor.
Hayır efendim, küçülemeyiz vallahi lazım. Burası halka hizmet müessesesi. Ben olmasam soğuk kış günlerinde halk ne yapacak ha?
Eminim bir çaresini bulurlar. Ben şunu keseyim.
Yahu kesemezsiniz kardeşim. Nasıl kesecekmişsiniz?
Bak nasıl olacak şimdi sana göstereyim.
Aa, gitti. Ya bu nasıl yaparsın ya?
Allah Allah. Hala nasıl yaparsın diyor. Biraz evvel gösterdim ya. Şimdi görüntüyü geri mi alayım? Yok öyle bir teknolojimiz.
<laughs> Yahu bu hareket halka karşı yapılmış bir harekettir. Halk sizi affetmeyecek. Niye kestiniz şimdi benim elektriğimi?
Niye kesmeyeyim ha? Niye kesmeyeyim? Son on bir aydır elektrik parasını ödemiyorsunuz. Oturun da elektriğinizi kendiniz üretin.
Yahu onay nedir ki kardeşim?
on bir, on bir.
Neyse işte yani on bir ay önceki dava için kin gütmeyelim değil mi? Ha?
Kardeşim beni ilgilendirmez. Ben emir kuluyum.
E tamam o zaman emrediyorum kesme.
Tövbe tövbe, tövbe tövbe.
Fesubhanallah.
Bu ne biliyor musun Ekrem?
Şey, un, şeker, yağ. Zannedersem helva yapılacaktır patron. <laughs>
Hayır Ekrem, o alışveriş listesi demek.
Evet patron, alışveriş listesi.
Yani bu kağıt, müsvedde bir kağıt değil mi Ekrem?
Evet patron, değersiz bir kağıt.
Peki şimdi bu kağıdı açarsak Ekrem, peki bu ne?
<gasps> Patron bu hisse senedi. Siz hisse senedinin arkasına yazı yazmışsınız.
E yazı yazıyoruz. Sen de yaz, çekinme. Çünkü artık bunlar müsvedde. Bu şirket var ya, artık yok.
Evet.
Bütün batmış şirketlerin hisse senetlerini topladık. Kimin sayesinde? Tabii ki senin.
Ama patron, efektif olarak ben...
Efektif mefektif yok. Şirket esirgeme kurumuna döndü. Bizi kim esirgeyecek peki?
Bilmiyorum patron.
Borsadan lot halinde aldığımız hisse senetlerini S K'ya ton halinde satıyoruz. Ve sen gelmiş benden zam istiyorsun. Al sana zam.
Ne o? Niye abicim kapıyı alacaklı gibi çalıyorsun?
E alacaklıyım tabii. Borçlu değilim ya.
Tamam abicim, vereceğiz. Kaçmıyoruz ya.
Ben nereden bileyim?
Neyi?
Kaçmayacağınızı.
Eh, bilemezsin tabii ki abi. Ama şahsen kaçmayacağım yani.
Ben bilmem kardeşim şahsen mahsen. Bu kira bugün gelecek. Yoksa siz buradan gidecek. Evimiz var ama bir faydanı görmüyoruz.
Yok be abim, görüyorsunuzdur ya.
Sahi bir tek detone Makber şarkısını ezberledik. O kadar.
Kırıyorsun kalbimi güzel abim.
Kalbin kırılıyorsa kirayı getir o zaman.
Güzel abicim, ben hayatta o şarkıyı detone söylemem.
Öf. Tövbe estağfurullah.
Allah Allah, kaçmıyoruz ya.
He, sanki kendinden çok fazla hayır gördük de bir de suratını koymuş oraya.
Uğraşma anne şu adamla. Nesi var?
Hiçbir şey yok işte. Hiçbir şey olmayan şu adamda da ne buldun da evlendin? A benim saman akıllı kızım.
Olur mu anne, hiçbir şey yok. Onun var ya onun, pırlanta gibi bir kalbi vardır.
Aman onun bir tek kalbi pırlanta. Benim Ekrem'imin her tarafı pırlanta.
Senin Ekrem'inin de her yeri pırlanta olsa ne olacak? Elinde bir sürü ıvır zıvır kağıt parçasıyla dolanıyor. Efektif olarak.
Anne!
Of! Kazandığımız bir çırpıda gidiyor.
Biz bir kere çırpacak kadar kazanmıyoruz ya.
Hı hı. Biz kazanıyoruz da ne oluyor? Fatoş bir çırpıyla yetinmiyor ki. Çırparken kendini kaybediyor. Makyaj parasıyla beş tane öksüz okuturuz. Yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor.
Şaşırdık vallahi lazım. Ya bugün bir yorgan işi daha almıştım. Elektrikleri kestiler. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Aman hiç olmazsa sıkıntı çekmiyoruz.
Sıkıntı mı çekmiyorsunuz?
Ha.
Allah çarpar adamı kızım. Bu yalanın kuyruğu ta bizim köy buldu.
Niye öyle diyorsun ki anne? Hiç olmazsa kötü bir tarafı yok. Kimsenin arkasından kötü konuşmaz. Hilesi yok, hurdası yok.
Heh, hilesini bilmem emme hurdası çok. Baksana ya şu eve. Her taraf hurda dolu. Ev yampırık duruyor.
Yahu kadının o kadar altını var. Kızlarının durumunu görüyor da hiç gıkını çıkarmıyor vallahi lazım. İnsafsız mı? İnsafsız yahu.
O konuda haklısın bacanak. En kabiliyetli spekülatör bile insana bu kadar çektirmez.
Altınlarını da kim bilir nereye sakladı.
Kimseye söylememiştir o. Bir tek kendisi bilir.
Bir onu bulup da öğrenmek lazım. Nasıl konuşur acaba bizim valide?
Vallahi abicim ben nezaretteyken bir hap vardı. Böyle içtikten sonra uyurken her şeyi bülbül gibi şakırdar dururdun. Ama olmaz ki.
Niye olmasın ki yahu? Bal gibi olur yahu. <laughs> Şimdi duyacak. Gelin çocukların odasında konuşalım.
Kazmana ısmarladım.
Ay senin nargilenin ya.
Kızım.
Ne oldu baba?
biraz Hadi bize izin ver. Bizim eniştelerle konuşacak
Hadi,
hadi,
işimiz var. Hala öğrenemedin lan bu kazmanı.
Ne oluyor ya?
Hadi putperest hadi durma.
Nereden bulacağız bu hapları bacanak?
Ayıp ettin abicim. Sen o işi bize bırak. Beş dakika sonra haplar burada. Ver bakayım şu telefonu.
Hayrola Kadir abi? Hastanız mı var?
Ya koçum sorma. Nasıl, etkilisinden mi?
Ayıp ettin abi. Sayıklamakla bırakmaz, adamı uyur gezer yapar Allah'ıma. Nedir abi, hangi konuda öttüreceksiniz?
Yok güzelim, öyle bildiğin öttürmelerden değil bu. Hanemize hoş bir seda dolsun bizim amacımız.
Bizimkine de dolacak mı peki abi?
Ayıp ettin güzelim.
He yani. Komşuda piştiği zaman kokar biliyor musun abi? Sonra bir yerimiz şişmesin.
Şşt! Biz simitçi miyiz?
Estağfurullah.
Hadi. Hadi bakayım.
Eyvallah abi.
Kaybol. Kaybol.
Hayrola damat? Acelen ne öyle?
Hiç.
Ne içi damat? Isırgana sürünmüş öküz gibi arkana bile bakmadan nereye gidiyor?
Valide. Hiç dedik ya. Acele bir işimiz olamaz mı yani valide?
Allah Allah! İşi olmayan bir adamın acele ne işi olabilir bilmiyorum yani.
İşlem tamam bacanak.
Ah harika. Oh şimdi miski amber gibi geliyor kokun. O altınları bir ele geçirelim tamam mı? Bütün mahalleyi yeşile boyayacağım vallahi lazım.
Ben de Tekirdağ rakı fabrikasını satın alacağım.
Ee?
İcabında rakı şişesinde balık yetiştiririm.
<laughs> O kadarına bu para yetmez bacanak.
Bana şişeleme tesisleri de yeter abicim.
Batak şirkete yatırım yapıyormuşum ha. Kendime borsada şirket kurup borsanın altını üstüne getireyim de gör o zaman sen patron.
Ya bu damatlar Charlie'nin kelekleri gibi niye bir odaya toplandılar? Bu işin içinde bir iş olmasın?
Hayrola anne, niye kalktın?
He, kurtlar bir yandaysa sürüyü kolla demiş atalarımız. Ve bugüne kadar de atalarımızın yanlış bir şey söylediğini hiç duymadın.
Hapları içirdik mi bu iş tamamdır abicim. Siz hiç merak etmeyin. Valide Hazretleri bülbül gibi şakıyacak.
Demek şimdi bu hapları valide hanım içti mi ne var ne yoksa hepsini anlatacak öyle mi?
Bunlar sayıklama hapları abicim. Ne var ne yok hepsini ortalığa dökecek. Bak, ilk uykusunda altın küpünün yerini bize yumurtlamazsa rakı şişesinde balık oluyor.
Plan ha? Anaya plan ha? Vay sizi amatör hortum çetesi vay! Demek ki Kibar Ana'nın altınları alacaktınız he? Hem de hülleye de şeriyeyle. Ben de size edeceğimi bilirim.
Evet muhteremler. Eh madem hapları aldık. Siz şimdi gidin de şüphelendirmeyelim. Ben onu konuşturur size de haber veririm.
Burada içirmeyelim canım. Burası kalabalık. Daha tenha neresi neresi? Mesela bizim evde ben içirir, size de haber verebilirim.
Hayatta olmaz. Ben valideyi hiçbir yere bırakmam. Hem bu akşam sıra bizde değil mi?
Ha, bakıyorum da ilk defa sırayı böyle şevkle hatırlıyorsun Kadir Efendi.
Ee, her şeyin bir ilki vardır Feyzullah abicim. Değil mi Ekrem kardeş?
En iyisi bu akşam hepimiz burada kalalım.
Olur mu canım? Hepinizi burada nerede yatıracağız?
O zaman Kibar Ana'yı da götürelim.
Ne Kibar anamı?
Ee, e, kalın bari. Yatacak bir yerler buluruz artık. Peki nasıl içireceğiz? Bir yolunu bulmamız lazım.
Aa! Başım ağrıyor, başım. Feyzullah baş ağrısı için bir hapın yok.
Aa, başım ağrıyor diyor yahu. Hap istiyor. <laughs> Böyle de güzel şans olur mu? Allah sonunda yüzümüze güldü.
Allah, Allah ev yapanla altın çalana yardım edermiş.
Tövbeden gel bacanak. Biz çalmıyoruz, kızlarının hakkını geri alıyoruz.
Ya didişmeyi bırakın da şu hapları ver. İşimize bakalım efektif olarak.
Of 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 yandım Allah.
Getirdim valide.
Sağ olasın. Hazırda mıydı hap elinde?
Ne önemi var ki valide? Ha? Hadi iç.
<laughs> Yok yok.
Hadi bacanak git su getir.
Ben kendi suyumdan içerim. Seni gidi hemen aynalı sazanı seni. Seni gidi beni bilmez seni. Demek bu haplar o haplar he? Ah ben mutfağa gideyim de şu hapı içivereyim.
Burada içseydin valide.
Ya.
Burada.
Yok yok suyum hazır. Eşeğini sağlam kazığa bağlamakta fayda var. <laughs> Bunlar olmayan altınların yerini öğrenmek için çırpınıp duruyorlar emme. Şunlara bir oyun oynayayım da görsünler bakalım. Artık hadi hap boğazımda kaldı, vur sırtıma vur. Oh. <laughs> Ne o damatlar, hiç su içen insan görmediniz mi?
Yahu gördük de valide. Yani sen öyle güzel bir su içiyorsun. Yağları veriyor vallahi lazım.
<laughs> O zaman hepsini içem, sen de eriyecek yağ bol.
İlahi valide hanım. Değil mi bacanak? <laughs>
Ne o damatlar? Birdenbire birbirinize aşkınız mı kabardı?
Hey valide. Biz aslında birbirimizi çok severiz değil mi bacanak?
Feyzullah abi, Kadir.
<laughs>
Belli belli, kumrular gibisiniz maşallah.
Çocuklar, siz daha yatmıyor musunuz?
Olur mu baba? Daha saat kaç ki?
Bir akçe için gün daha yeni doğuyor baba. Bu saatte yatılır mı ya?
Hadi bakalım, hadi hadi fazla uzatmayın, hadi çabuk.
Ne oluyor baba ya?
Hadi bakalım yatağa, hadi.
Ne acelem var damat? Kız felakete götürür bilmiyor musun?
Biz götürdüklerinde değil getirdiklerindeyiz.
Aklınca beni yatırıp altınların yerini öğrenecek değil mi? Aa, benim üzerime bir ağırlık çöktü. Gidem de bir yatan bari.
Yatmak mı?
Yatmak mı?
Ne oluyor damatlar?
Yok canım, ne olacak ki?
Eh, insanlar yattığına göre biz de artık gidelim Ekrem.
Vakit geç oldu. Burada kalalım.
Ee, madem öyle ben de kalayım bari.
Niye Ekrem?
Şey, sabah işlerimiz var. Feyzullah bacanakla.
Ne yapacaksınız?
Balığa gideceğiz icabında. Sabahtan da değil, sabaha karşı gideceğiz. Erken gitmek lazım. Erken gitmezsek yanlış olur.
Evet karıcığım. Erkenden gitmek lazım. Yoksa hiçbir şey kalmaz.
Allah Allah.
Ama bizim o kadar yerimiz yok ki.
Yahu sen de laf ettin yani. Sen bizim yatak odamızda kalırsın. Biz de çamaşır odasında yer yatağında yatarız. Valide de burada yatar. Olur biter.
Neyse çocuklar, siz ne diyorsunuz bu işe?
Hiç. Ne güzel ayol. Bir sürü dedikodu yaparız eskisi gibi.
He.
Bizi çekiştirmeyin ha. Günaha girersiniz vallahi lazım.
Yok be, seni çekiştirmenin sevabı bile var.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Tövbe tövbe.
Of, altınları da kanalizasyona götürdüğüme iyi olmuş.
Kanalizasyon dedi yahu. Hadi gidelim de bakalım.
Yavaş yavaş. Bakalım hangi kanalizasyon?
Feyzullah'ın evinin arkasındaki kanalizasyon.
Hadi beyler. Efektif olarak bulalım şu altınları.
Evet.
Bak abicim, baştan konuşalım. Ben öyle kanalizasyona filan inmem.
E, madem öyle Feyzullahçığım iner.
Ha yok canım, ben de inmem, tövbe tövbe. Allah Allah.
E sen inmesen, ben inmesem nasıl bulunacak bu altınlar?
O zaman hep birlikte ineceğiz.
Heh.
Hep beraber inin tabii. Hep beraber inin organize suç şebekeleri.
Yok, burada yok.
Şu tarafa bakalım bir de.
Şuraya.
Gelin.
Tamam.
Ha bakalım.
Evet.
Bu tarafa bakalım.
Tamam, gidelim.
Hadi yürü.
Buradan.
Tamam. Ah, belim tutuldu vallahi öylesi.
Şurayı da şurayı da kazın bacanak. Şurayı da kazın.
Gel de kendin bak, orada durup emir verme. Ah, kolaysa, kolaysa gel kendin yap.
Ben beyin takımıyım efektif olarak.
Ah, Kadir hala bir şey bulamadın mı yahu?
Burada bir şey gözükmüyor ya. Bu kayınvalide bunu nereye koymuş ki ya? Şeytan aldı götürdü. Satamadan getirdi.
Heh, bir de şeytan eksikti. Hakikaten bu kokudan alsa alsa o alır.
Ayrıca satmadan da getirmez. Bir güzel satar.
Ulan ağzından yel alsın be. Ah.
Burada da yok. Boşuna kazdık.
Hadi konuşmayın da yürüyün, yürüyün.
Nerede bu altınlar ya?
Yok ya. Şu halimize bak be.
Bittim vallahi lazım.
İki büyük içsem bu kadar çarpılmazdım ya.
Hani nerede? Orada çıkmadıysa nerede bu altınlar?
Ya ben bu halde hiçbir yere gidemem vallahi lazım. Allah taksiratımı affetsin.
Ah, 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 ah,
Şuna bak ya. Koşturan biziz, o aman diyor. Asıl bize aman.
Şşt! Yavaş bacanak.
Aman da kanalizasyondan aldığım iyi olmuş altınları.
Kanalizasyondan almış. Boşuna inmişiz efektif olarak.
Orada pis pis koku sinerdi üstlerine.
Bilmez miyim?
Hem çatıda en güvenli yer.
Çatıda diyor.
Hangi çatı?
Bu evin çatısı salak. Feyzullah'ın evinin çatısı.
Ah.
Hadi gidiyoruz o zaman beyler.
Aha. Allah'ım ben sana yakın geldim, bana acı.
Ulan dünya hakikaten de dönüyormuş ya. Bir türlü sağlam duramadım.
Konuşma bacanak. Şimdi çakılacağız borsa gibi.
Ah. Allah'ım sen beni iki putperest çocuğuma bağışla.
Feyzullah abi, buradan düşsek namazımızı kılarlar mı?
Aa, yapma bacanak. Aklımıza getirme şimdi.
Ben bir kere daha çıkmıştım. Ama yanımda kancam vardı. Şöyle bir atıyordum. Ah, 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 ah.
Ya. Yavaş Yezid, yavaş. Evdekiler uyanacak vallahi lazım.
Ya.
Anneanne, çatıdan ses geliyor. Hırsız falan olmasın.
Ne işi var hırsızın çatıda? Kiremit mi çalacak? Kedi falandır.
Kedi bu kadar ses çıkarır mı ya?
He bu biraz büyük bir kedi. Sen yat şincik, hiçbir şey olmaz. En fazla kıçlarını kırarlar. <laughs> Ben sana sonra anlatırım.
Tamam.
Gel.
Ah. Ah. Aman dikkat edin.
Nereye saklamış olabilir bu ya?
Ah. Ah, değilmiş bir şey.
Ah, ben bu işte yok. Başka da bir yere gidemem vallahi lazım.
Ay. Of.
Ne dedi ne dedi?
Of dedi.
Ay of mu?
Sakın ofa gömmüş olmasın.
Yahu ister ofta olsun ister Çaykara'da. Yerimden kıpırdayamam vallahi lazım.
Of. Aman çatıdan aldığım iyi oldu altınları.
Bak yahu çatıdan aldım diyor. Demek boşuna çıkmışız çatıya.
Kararsızlığın bu kadarı.
Şşt, yavaş.
Zaten tehlikeli de orası. Güvenli değildi. En iyisi bankanın önü.
Banka mı? Tabii ya, aklımıza gelmeliydi.
Tövbe tövbe. Yahu nereden gelecekmiş ki aklımıza faizin mabedi?
Şimdi gündem ya bacanak.
Durun abiler. Peki hangi banka?
Meydandaki büyük banka.
Hayda. Şimdi bu olacak iş mi valide? Ya o arada banknotları götürürken altınları da götürürlerse?
Hı hı.
Hadi hadi gidiyoruz hadi.
Hani sen gelmeyecektin bacanak?
Yahu son seferlik geleyim de bir daha gelmem.
Sen istersen gelme.
Yok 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 yok.
Ha, gelme gelme.
Geleyim hadi geleyim hadi. Ee,
Efektif olarak beni burada görseler bir daha borsa binasına sokmazlar.
ya beni görseler? Caminin önünden bile geçemem vallahi lazım.
Ya beni? Yok ya, bana bir şey olmaz. Polisler geliyor, kaçalım.
Aa! Ah, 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 oh, oh, oh.
Toplu intihar mı ettiniz damatlar? Siz ölmezsiniz, meraklanmayın. Sizin daha çekecekleriniz bitmedi.
Allah'tan borsacı bir arkadaşım beni bu şekilde görmedi. Rezil olurdum efektif olarak.
Aa, borsa bile seni tanımazdı ki bu halde erken oğlum. Hayırdır damatlar? Son günlerde aynı ahırın mandaları gibi birbirinizden ayrılmaz oldunuz.
Ne geldiyse başımıza senin yüzünden zaten.
Vallahi öldük. Başımda sanki üç büyük içmişim gibi çatlıyor ya.
Ha, Perihan kızım, oradan Kadir eniştene bir baş ağrısı hapı getirsen ya.
Oh.
Vah vah vah. Anne dediğin doğruysa mahvetmişsin adamları yani.
He, niye yalan diyeyim? Ben birine hapı içirip komaya sokacaktım.
Ah vah.
Baksan ya bunlar üçü birden kendiliklerinden komaya girdiler.
İyi günler sayın seyirciler.
Bugün İstanbul'un orta yerinde, yani kenarında olsa neyse tam orta yerinde. Üç tane üçkağıtçı. Yani basit bir hesaplamayla her birine bir kağıt düşer. Densiz, edepsiz, artık yani nasıl bilirseniz öyle deyin sevgili seyirciler. Bir bankaya girmeye çalışırlarken görevli ekiplerin fark etmesi üzerine, ki buradan kendilerine aferin diyoruz, eylemlerini tamamlayamadan kaçarak izlerini kaybettirmişlerdir. Buradan kendilerine sesleniyoruz. Üçkağıtçı adamlar. Bak ben öyle üçkağıtçılık falan yemem. Terbiyesizliğin lüzumu yok. Bu millet sizin gibilerine pabuç bırakacak bir millet değildir. Adamın asabını bozmayın. Eğer siz benim asabımı bozarsanız ben de sizi tutup buraya getirir ve bütün milletin önünde hepinizin asabını bozarım.
Evet, biz yaptık. Yanlış, ters. Kibar Ana'ya bunu yapmayacaktık. Çarpıldık, mahvolduk.
Öyle bir asap bozarım ki o asap bozukluğuyla stüdyoda ve bu sevgili
Kibar Ana'ya o hapı içirmeyecektik. Hem altınları da bulamadık. Aa.
Gördün mü kızım benim akıllı damatlarımı?
milletin önüne çıkacak yüz bulamazsınız. Siz siz olun, bir daha asap bozmayın.
Neyse hiç olmazsa çarpıldıklarının farkındalar.
Bozarsanız insanın asabını, bozarlar asabını.
Ee, kibar ana bu. Çarptı mı çarpar.